Merhaba arkadaşlar, Netrojen Akademi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Evet, ben Netrojen Akademi kanalından Volkan Hocam. Öncelikle arkadaşlar nasılsınız? Umarım çalışmalar iyi bir şekilde gidiyordur. Bu aralar çıkan konularda kafamız birazcık karıştı. Birazcık bunları gidereceğiz. 2026 tayfa biliyorum kafalar birazcık karışık dediğim gibi. Sınav değişiyor mu? Açık uçlu sorular mı geliyor? İşte dijital sorular mı olacak gibi düşünceler arkadaşlar aklımızı kurcalıyor. Bunun farkındayım. Ama öncelikle bir rahatlayın, bir sakin olun arkadaşlar. Bu videoda hem kafanızı netleştireceğiz hem de içinizdeki kaygıyı arkadaşlar birazcık hafifleteceğiz. Sen de kanalıma abone olduysan, bildirimleri açtıysan ve bu düşünceyle ilgili, yani bu konuyla ilgili düşünceleri yorumlar kısmına yazdıysan, videomu da beğendiysen dostum, hadi gel videoya giriş yapalım. Evet dostum, kanalıma da abone olduysan beni çok mutlu ettin. Çünkü abone sayımızın artması gerekiyor. Bizi destekleyenlerin artması gerekiyor. Biz de daha fazla kişilere ulaşalım. Şimdi dostum, öncelikle şunu bu bilin. 2026 yks tamamen değişmiş bir sınav değil dostum. Yani bu sizi korkutacak bir konu değil. Birkaç yenilik pilot olarak uygulanabilir. Yani bu ne demek? Açık uçlu sorular olsun, işte dijital sorular olsun, ne bileyim yetenek pasaportu gibi şeyler olsun. Burada birazcık pilot olarak uygulanabilir. Ama şunu unutmayın. Bunlar zorunlu değil arkadaşlar. Bu ne demek? Yani sınavın genel yapısı aynı olacak. Bu yüzden panik yapmamıza gerek yok. Pilot olarak uygulanacak. Ve aklınızda bulunsun dostlarım. Maarif programı, yani biz hani Maarif programlarını konuşuluyor ya. Maarif programı 9 sınıflarda uygulanmaya başladı. Biz kaçıncı sınıfız? 12. sınıfız. Yani siz şu an eski müfredattan ne yapıyorsunuz? Çalışıyorsunuz. 2026 sınavı, yani 2026 yılında yapacak olan sınav doğrudan Maarif programını etkilemiyor. Yani Maarif programı doğrudan bu sınavı etkilemiyor. Bu demek oluyor ki şu anki çalışma sistemimizi değiştirmeye kesinlikle ve kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Rahatlayın, planınızı aynı şekilde devam ettirin. Bu kimi etkiliyor? Bu şu anda 9 sınıfa başlamış, Maarif programını gören ve 2028 yılında sınava girecek olan arkadaşları etkiliyor. O yüzden Maarif programı bizi etkilemiyor dostlarım. Öncelikle bunu bir aradan çıkartalım. Şimdi buradan gelelim açık uçlu ve dijital sorular meselesine. Bunlar bizim kafamızı çok fazla şey yaptı, kurcaladı ve bizi birazcık ne yaptı dostlarım? Motivasyonumuzu düşürdü, birazcık dersten alıkoydu. Bazı denemelerde dostlarım bunlar çıkabilir. Yani ne demek bu? Açık uçlu sorular artık sadece işaretleme değil, ne bileyim cevabımızı kendimizin yazdırmamız gerekiyor bu sorularda ve dijital sorularda mantık, veri okuma gibi konulardan da gelebilir. Bu nerede gelecek dostlarım? Dediğim gibi denemelerde gelecek ama tekrar ediyorum, tekrar tekrar ediyorum. 2026'da bu sorular zorunlu değil dostlarım. Altını tekrardan sizlere çiziyorum. Tamamen deneme ve pilot amaçlı olduğunu sizlere tekrardan söyleyeyim dostlarım. Hazırlıklı olursanız ne olur? Bunlar sizin için bir artı olabilir. Ama tekrar diyorum, bunlar 2026 YKS sınavında çıkmayacak. Bazı denemelerde gelebilir. Bunlarda da hazırlıklı olmakta ne var dostlarım? Fayda var. Yetenek pasaportu ve ikinci şans uygulamaları da bazı yerlerde dostlarım pilot olarak gelebilir. Sosyal projeler, bunlar var dostlarım, artık etkileyecek. Gönüllülük aktiviteleri puan kazandırabilir. Ama bunlar da dostlarım dediğim gibi YKS 2026'da hazır değil. 2026 adayları 2028'de sınava tekrar girmeyecek. Çünkü neden? Biz bu sınavı kazanacağız dostum. Sen 2026 tayfa 2028'de tekrar sınava girecek misin? Hayır, girmeyeceksin. Çünkü çok iyi bir şekilde çalışacaksın ve istediğin hayallere gireceksin. O yüzden bu uygulamalar sizi korkutmasın. Sadece deneyim için, evet, kazandırmak için olabilir. Pilot uygulamalar olarak karşımıza çıkabilir. Ama dediğim gibi biz zaten sınavı kazanacağız ki 2028'de tekrar sınava girmeyeceğiz ki. O yüzden rahat olalım. 2026'da bunlar karşımıza çıkmayacak. Şimdi en önemlisi kısmı şu arkadaşlar. En önemli kısım şu. Kaygımızı birazcık olsun hafifletelim. Motivasyonumuzu bir yükseltelim. Bir sınava tekrardan iyi bir şekilde çalışmaya devam edelim. Çünkü biraz kopukluk oldu, farkındayım. 2026 sizin için deneme ve hazırlık yılı bu süreçte, yani bu dönem konularla ilgili. Bu yılın amacı deneyim kazanmak dostlarım. Milli Eğitim'in amacı bu. YÖK'ün amacı bu. Sistemi tanımak ve sınav stresiyle baş edebilmek. O yüzden sizlere birkaç pratik öneriler vereceğim. Birinci önerim dostum şu. Açık uçlu soruların mantığını anlamak gerekiyor ve denemelerde bu yazma pratiğini yapın. Hani dedim ya bazı denemeler çıkabilir diye. Hatta bazen bazı konularda, çok çok önemli konularda böyle yazma, hani kafanızdan biraz soru düşünün ve onu yazmaya çalışın. Zaten bu çıkmasa bile sınavda dostlarım netinizi arttırabilecek bir sistem ve öğrenmenizi arttırabilecek bir sistem. İkinci olarak mantığı kavrayın. Ezberle sınırlı kalmayın. Zaten biz bunu sürekli söylüyoruz dostum, sürekli. Ezberleme, mantığını anla. Mantığını anladığın anda bütün soruları çözebileceksin zaten. Üçüncü olarak dijital sorular için mantık ve veri yorumlama çalışın. Ne olur ne olmaz. ÖSYM'yi tanıyoruz dostum. Zaten ÖSYM'ye biliyorsunuz ki çok fazla güvenmiyoruz. O yüzden birazcık da olsa, ama önceliğimiz ne? Önceliğimiz bizi sınava kazandırtacak soruları ilk başta konuları bitirmek. Sonrasında bunlara bakabilirsiniz. Dördüncü olarak da dostlarım sosyal projelerinizi kaydedin. Yani fark yaratmak için değil, deneyim kazanmak için bunu yapabilirsiniz. Ne olur ne olmaz. Böylece pilot uygulamalardan en iyi şekilde faydalanabilirsiniz. Özetle dostum sana şunu söyleyebilirim. 2026 YKS'de zorunlu bir değişiklik yok. Yani sistem hala aynı şekilde devam ediyor. Çalışma tarzını değiştirmeye gerek yok. Aynı şekilde çalışmaya, planlı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Ama küçük stratejik hazırlıklarda sizi ne yapacak dostum? Birazcık daha rahatlatacak, birazcık daha özgüvenli ve hazır hale sizi getirecek. Hazırlıklı olan stres yaşamaz. Bunu her zaman söylüyoruz. Planlı bir şekilde çalışan hiçbir zaman stres yaşamaz ve güvenle sınavına gider, çalışır, yapar ve kazanır. 2026 tayfası, 2026 tayfa. Unutmayın. YKS artık sadece ezberle geçilen bir ne arkadaşlar? Sınav değil. Düşünme ve çözüm üretmeyi de ne yapıyor arkadaşlar? Önemsiyor bu sınav. Bunu daha öncesinde işte 2000'li yıllarda yapmadı ÖSYM. Hatta o zamanlar ÖSYM var mıydı? ÜSS sınavı ne vardı diye biliyorum. Tam emin değilim. 2018'de işte bu yavaş yavaş günümüze girmeye başladı. Özellikle 2020 sınavından sonra ne yaptı? Yeni nesil sorulara doğru evrildi. Zaten YKS süreci, zaten bu üniversite sınavı süreci sürekli yenileniyor arkadaşlar. Biz farkında olmasak da. Pilot değişikliklerinden sizi korkutmasın dostlarım. Sizi hazırlamak ve deneyim kazandırmak için var. Bunu unutmayın. Kendinize güvenin ve sakin olun. Planlı bir şekilde çalışmaya devam edin. Ben bu konuyla ilgili bunları söyleyeceğim dostlarım. O yüzden rahat olun. Aman sınav değişecek, aman şöyle olacak, aman böyle olacak, açık uç soru gelecek dostlarım. Yapay zeka ile bir sınav sonucu açıklanacağını söyleniyor. Yapay zeka çok mu şu anda iyi? Bunu birazcık tartışmak gerekiyor. Acaba milyonlarca öğrencinin sınavını okuyabilecek mi? O başarıda olacak mı? Bu bizim için çok önemli. Ve hala daha gelişmiş değil ama Maarif programı ile beraber bunu getireceklerdir. Emin olabilirsiniz. Ve bu Maarif programı şu an 9 sınıflarda başladı ve 2018 yılında aslında Maarif programı, yani 9'da 2018 yılında da bu insanlar, bu çocuklar, bu gençlerimiz ne yapacak? Sınava girecek ve Maarif programını ilk defa alanlar 2018'e gireceği için tam anlamıyla da 2018 yılında böyle bir şey olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Birazcık yapay zeka ile konuştum bu konu hakkında. Ondan bilgi aldım. MEB'i araştırdım. ÖSYM'nin önceki yaptığı sınavlara baktım. Bu süreçte nasıl bir evrilmiş, nasıl bir süreç geçirmiş ona baktım. Ve şuna emin olabilirsiniz. 2026 sınavı yine geçen sene gibi 2025 YKS gibi olacak arkadaşlar. TYT, AYT'li, AYT'nin daha önemli olduğu, TYT Türkçenin önemli olduğu, matematiğin önemli olduğu gibi gibi bazı konuların daha çok sorulduğu bir sınav olacak. 2027'de böyle geçecek bence ama 2028'den sonra artık sınav sistemi de değişecek. Maarif programının gelmesiyle birlikte bazı konularda çıkarılacak gibi değişiklikler olacak. Yani demek istediğim şu.
Çok iyi çalış. Çok iyi bir şekilde çalış. Çok iyi bir şekilde çaba göster. Planını yap ve bir an önce üniversiteye gitmene bak. Çünkü işler biraz daha ne yapacak? Zorlaşacak ve bence bu süreç daha mı iyi olacak, daha mı kötü olacak, ne olacak? Onu tam olarak kestiremiyorum. Yorum da yapmak istemiyorum ama sizin düşünceleriniz varsa bunları yorumlar kısmında ne yapacağız dostlarım? Bana belirtin ve ben de okuyayım. Biraz etkileşimimiz artsın. Sizleri çok seviyorum. Umarım kafanızdaki soru işaretler biraz da olsa gitmiştir. Ve bir sonraki videoda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sıkı sıkı çalışmaya devam. Bu kafanızdaki şeyler bir gitsin, yok olsun. Sınavı kazanan zaten her türlü yapar dostum. Hoşça kal. Kendine iyi bak.